Araba çıkmadı ya. Talihsizlik diyebiliriz.
Araba çıktı, hayatım kurtuldu.
Hmm. Böyle bir inelim bakayım ya. Loot'ları almayacağım. Bandaj bundaj. Şimdi birisi iner. Silah. Bak ya Allah'ım. İsyan ediyorum. İsyan.
Hemen Mehmet abinin olduğu yere doğru rushlayayım ben.
Vallahi buradan bu azıcık bir lootumu çektim gidiyorum. Arabayı aldım.
Uh uh uh.
Abi istediğin yere git. Her yeri görüyorum ben sana. Oy!
Helal. Helal Suat.
Arbelet gider ha.
Ya abi gene gönlüm dolaştım. Silah bulamadım. Bununla yakaladım adamı ya. <laughs>
En güçlü olduğun silahla.
Evet, Allah'tan güçlü olduğum zor silah geldi. Bravo.
Mehmet abi. T C'ye bak.
Efendim?
Böyle.
Ne oldu?
T C'ye bak T C.
Abi Berkay tehdit mi ediyor? Siz bana mı öyle geliyor?
Vallahi şu an <laughs> öyle hissediyorum ama şu an ben hiç D C bakacak durumum yok Berkay.
<laughs>
Çok çok kötü bir durumdayım.
Sen bilirsin abi. Yayının açık kalmış.
Şöyle.
Yayınım açık mı kalmış?
Ah Mehmet abi.
Abo!
<laughs> Bir tane yeter ya.
Bunu diyorum T T'yi anladın mı diye de anlamamıştır da.
Ya yok ben ona bakmıyordum ya.
Yok ya.
Şunu da şey yapalım.
Resmen ghostlama fırsatı kaçırdık ya. Biz de
Evet çok
Vallahi
yaşlanıyoruz artık.
Ah be. Bu arada
fırsat kaçtı.
yakışmadı ya, biliyor musun?
hala açık şu an, ben araba sürdüğüm için kapatamıyorum. Usta şoför izlemek isterseniz yayın
<laughs>
Ben şu an zaten izliyorum abi onu.
odasındaki kaçak yayına gelebilirsiniz.
Şunu da alalım şöyle. Ha, şunları at kardeşim ya. Şunu da at. Şu an gayet iyi durumdayız sanki ha. Bisikleti de alayım. Bu lazım olur. Güzel oldu bu. Ya ben iki şahsiden fazlasına gerek olmadığını düşünüyorum.
Evet, evet.
Zaten bir oyunda iki kere düşüyorsak bir zahmet de oyunu da kaybedelim yani. Ayıp denen bir şey.
Bir kere bile kullanamıyorsun zaten.
Şahsi.
Böyle. Uf. Alıyoruz şimdi.
Adam.
Adam gibi adam.
Bunu da bir canımızı fullleyelim. <clears throat>
Ya hemen nasıl vurdum be adam? Yazıklar olsun, yine buna denk geldik ya.
Seni mi vurdu?
Hey ya.
Aa, ama yazmadı sağ üstte.
Yo şimdi yeniden canlanıp tekrar öleceğim.
Yani daha...
Bir kere yetmez. Ah be Utku be.
He.
Ya evet çok sıkıntılı isme denk gelmişsin ya.
Hemen raporluyorum.
Allah Allah.
Belki oyundan atarlar.
<laughs> Ya.
Sonracığıma şuraya gidelim. Her yeri lootlamadım bu arada. Şuralar var.
Bu arada o raporluyorum espri değilse Berkay'ın o şekilde gözümün önünde birini attırmışlığı var ya takım arkadaşı.
Yani
<laughs>
Evet.
inşallah. <chuckles>
Şöyle yapalım.
Yaptım. Yaptım doğru.
Şunu alalım.
Oluyor yani, atılıyor. Yani,
Aşırı derece raporlanınca incelemeye almak için aynen bir gün falan şeye geri çekiyorlar herhalde ya.
Toprak mıydı?
Bana da böyle sinir olup bayağı rapor basmışlardı.
aynen.
Video denemesinin bir tanesinde belli ki. Bir ban yemiştim ya. <laughs>
Bizim teyze de yedi ya.
Yani anlamamışlardır pusuyu. Yani,
Yok sinirleri benim tahminimce pusuya ölüp sinire de basmış olabilirler diye
Utku'ya ölen arkadaşlar.
o da olabilir, evet, o da olabilir.
düşünüyorlar. <laughs> Çünkü gayet normal bir pusuydu ya <laughs> ızdırapta.
Izdırap.
Şunları.
Of, arabamı görmedi.
Yalnız iyi loot bulduk ha. Şunu.
Ben şimdi bir yere gidiyorum. Burada yüzde doksan sekiz öleceğim. Birisi olacak. Bomboş gidiyorum.
Utku'ya ölen arkadaşlar raporluyoruz.
<laughs> Ya, Şey sus dedim Berkay diyorum.
Geri dönüş yok değil mi bunda?
<laughs> Yok.
Şu haritayı bir oynayamadık ya.
Tamam yeter arkadaşlar ya.
Ya oradan sıkıyorum. Bir gelsene sen bir yanıma ya.
Tamam burada oynayacağım bu arada ben. Burada duracağım. Yerimiz güzel. Bisikletimi arıyorum sadece. Bisikletimi bulursam.
Ay.
Burada. Ama işte bak şuradan çok rahat baskın yer burası.
Burası kesin dolu var ya.
Mehmet abinin yayına da bakayım bari ya.
Şöyle gideyim. Oo burada da varmış bak. Oo. Şunu alalım. İşte bunu üstüme alabilsem aslında çok iyi olacak ama şunun birini bıraksam gene alamıyorum. Gene alamıyorum.
Evet, durdurduk.
Alamıyorum bunu ya. <sighs> Aynen sarıya gideceğim ya. Sarıya gideceğim. Onun içinde duracağım.
He lan tamam, ben loot'a dalıp şehre atlayan diğer adamı unuttum ya. Ondan o bu oydu herhalde.
Tamam.
Mehmet abi kanalın adını soruyorlar.
<laughs> Vallahi ölmek üzereyim.
Çok güzel. Şurayı da açalım.
B R nokta C.
Yüzden.
Discord mister C.
<laughs>
Nokta com. Şuraya geldim.
Hmm,
Çok iyi.
Atma.
Ben böyle öleceğim herhalde ya. Anlaşıldı. <laughs> Şov da yapıyor bak karakter. Güzel. Tamam. İki tane bisiklet var burada. Artık hangisi şeyse. Biraz bu arada hafif dışarıda pusarak takılabilirim yani çalı varsa.
Ya
Çünkü bu tip evler direkt hedeftir zaten.
silah, silahların ne Suat?
Keleş M yirmi dört. Ya şurada beni görmez herhalde.
G otuz altı M K on iki. Yani ben hiç güvende hissetmiyorum kendimi.
Şuraya ne diyorsunuz? Ama işte bu haritada termal çıkıyor abi. Bu haritada çalıya yatmam ben ya.
Evet.
Bu haritada termal çıkıyor. Şu kostümü de bir değiştirelim. Heh. Tamam. Çatısına çıkılıyor mu bunun? Ona bakalım. Çatısında bir numara var mı? Bir şey söyleyeyim mi? Şuraya belki yatılabilir ama. Alanın güzel yeri.
Tüh, araba buldu ya.
Ne kadar şey var? İçeceğimiz var.
Buraya yatılabilir ha. <laughs> Ne oluyor?
Bu ne ya?
Anons sesi geldi ama.
Aynen.
<laughs> Bisiklet. Karşıdaki bisikleti de sıksana lan. Abi nasıl vuramadık onu? Nasıl oldu o ya?
Suat, vuramadığın sıkıntı değil de o seni vurduysa sıkıntı.
Yok abi ya. Bizi vuramaz da. Abi geliyor gibi sinirlendi yalnız. Burada biri var. Ayak sesi? O ne yapıyor orada ya? Ben ayak sesi duydum bu arada. Çatıda biri olabilir mi? Enteresan.
Hmm.
Allah Allah, garipten. Şunu bir vurayım. Sağ üstte hemen halledeyim.
Be.
Hmm, Berkay seversin.
Sol yapmasa ölmüştü.
Fişek attılar kardeşim.
Ah be. Ben bulamadım.
O adam basılı mı kaldı? Öldü, arabası mı takılı kaldı? Ne oldu şu?
Fırtınaya doğru sürüyorum arabamı.
Ayı intikamını aldı.
Oo, Mehmet abinin nerede oldu belli oldu. Ayı komutanı öldürdü. <laughs>
O bir tane ayıyı öldürmüştü az önce çünkü intikamını aldı.
Evet, güzel. Yakında adam var. Oyun içi mikrofondan ses geliyor diyor G N G Kartel. Ya ben bir tıp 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 bir ayak sesi bak. Şundan, şu ayak sesinden bug'a düşmüyorsak duydum. Ben durduğumda yürüdüğünü duydum hatta direkt böyle bir iki kere değil. Ama işte bug da olabilir. Enteresan. Alanın güzel yerindeyiz bu arada. Yer güzel. Oyun da güzel yerde bitiyor. Bak tren metası var. Şu an kimler ölü?
Ben hem alanla
Tata.
Bir tek ben öleyim.
hem fırtınayla boğuştum.
Bir tek.
Gökyüzünde bir kuş görüyorum. Gene uçuyor.
Oo, bir yarış mücadelesi var burada. Bunlar birbirlerine kafayı takmışlar. Hemen müdahale ettik. Oy, aşağıda çatışma var.
Biri tavayla öldürdü.
Şurada bak, göremediğimiz yer. <clears throat> Hmm. Hala alandayım.
Çok üzüldüm. Beni vuranı öldürdüler, çok üzüldüm.
Evet, Murat hızlı. <laughs> Aynen düştü. Utku düştü. Bir arabada.
Murat hızlı.
Bak şu taraftan.
Alparslan birini öldürdü.
Abo, tren rayından gidiyordum. Tren çıktı karşıma bir anda.
Ulan şu uçağı vuramaz mıyız be? Atladı ulan.
Vuramaz.
<laughs> Demek ki bak bayağı tehlikeli atmışım ki rakip bir şey yaptı. Bu beni vurur dedi. Hmm. Güzel. Ya şu an tek sıkıntı Araba yok. Arabamız yok.
Balık bir durumun yok yani.
Ya alanı vermezse diye ta şu şehre kafa atmam gerekebilir biliyor musun? Orada işte kafa bisikletle sıkıntı. Çok savunmasız gidiyor.
Sollu gidersen çok dağılık bak orası. Belki bir ihtimal.
Olabilir aynen.
Oy tank var oyunda.
Güzel.
Çalınır Suat.
Fırtına var şu an. Fırtınayı görüyor musun Berkay?
Yok benim yakınımda değil.
Hmm, o zaman Berkay şurada.
Tankla da geldi yanıma pustu ya, beni görmedi ama.
<laughs> Tetikte beklesene Berkay.
<laughs> İnerse direkt çalarım.
Oo Berkay bak şimdi kalkıyorsun ayağa. Shift'siz ileri doğru tek bir yöne doğru A F K kalmış gibi araca yaklaşıyorsun. Dümdüz araca böyle koşuyorsun duvara yapışmış gibi.
Ha,
Hani tanka çarptın da A F K'sın gibisine. Sonra adam iniyor seni vurmak için, hop iniyorsun. Nasıl?
mis gibi taktik. Ama ezer beni <laughs> koşarken.
<laughs>
A C dört.
Hmm.
Helal zsuat.
Eyvallah eyvallah kardeşim. Termal dürbünümüzü de aldık.
Hmm. Alan da verdi.
Araba.
Tank diye drone'la bir selam çektim.
Alan da verdi.
Bisiklet. Olan da <laughs>
Of tamam verdi. <laughs> Şimdi biz biliyoruz bu işi de çok iyi oynayamıyoruz işte. İyi biliyoruz ama iyi oynayamıyoruz.
O ne öyle ya? Bisiklet sanki o.
Sen o pikseli vurursun kardeşim.
Bisiklet sanki değil mi? Bu adam değil ya. Bence bu bisiklet bu.
<laughs>
Yani bakıyorum. Ulan oğlum. Allah'tan refleksif oynayarak durumu lehimize çevirdik. Tamam.
Kafa daha geliyor. Neyse ki sporcuyuz. <laughs>
Oh nasıl rahatladım var ya. Adamın tankını patlattım.
Öldün mü? Eline sağlık.
Öldüm ama değdi.
Biraz kaşınma modunda oynuyorum ama. Gaza geldik ama yani. O kim ya?
Hayatta mısın Suat?
Tabii tabii abi.
Biri demin bana bir C dört üzerine bir de bomba attı kaçacağım odaya. Evi bırakmadım. Bir canla yaşadım.
<laughs> Çok iyi, çok iyi abi. Evet, şu an karma dövüş sanatları. Yani biraz pusuculuktan, biraz e, çirkin yanımı gösteriyorum. Kar motosikleti.
Alan zaten sende.
Kar motosikleti değil bu bu arada. <laughs> Tekeri patlamış arabaymış ya.
Ne uçak var havada.
Abi ne kadar çirkin ve faydalı bir dürbün bu ya. Kör ediyor ama çok da faydalı.
Hadi alan. Verdi.
Ben çayımı içtim ya. İşte bu.
Oy tamam. Ben de çayımı
Uçak düşüyor. Güzel güzel. Arkamızdan emin olursak şuradan.
Bu oyunu net Suat alacak yani. Yeri çok iyi.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim.
içeyim. Suat.
Efendim.
Mermin var mı? Ah be Mehmet abi, beni izlediğim seni öldürdü.
Mehmet abi.
Deseydin derdim adam geliyor diye.
Alev yetişmez, o alev yetişmez.
Adam mı var? Arkada.
Day.
Duyuyorum, duyuyorum.
Araba geliyor üstümüze sanki.
Bir şey attı Mehmet abi.
Buraya pencereden açım yok ya. Çok sıkıntı.
Adam duydu beni bu arada şu ya. Ne oldu lan? Alo?
Helal.
Çok sinirliyim fark ediyorsanız.
Çok güzel alev.
yedi altmış iki yok mu?
üç level çanta var abi.
Lan sis lazım bana şu an.
Ya hayır ya.
Ah be, ah be, sana bir
Hayır ya.
Şu adam gelmedi değil mi daha? Çok iyi. <laughs>
Oynuyor ya.
Helal.
Ben dedim bu oyun Suat'ın niye?
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Buradan alamazsa satar artık.
Ayıp.
A R ucunu değiştir.
<laughs> Are ucunu. Burada ölürsem Taha net şu an birinciliğimize mani oldu.
Yavaş lootladın ama biraz hızlı sen de. Bekliyorsun ki öleyim diye.
<laughs> Kaçınıyorsun.
Oy çok güzel sis attı.
Tamam. Şimdi şu alan analizi yapalım bakalım ya. Biraz kötü gibi bu arada.
Suat. Bence o aşağıda kimse yok, ben sana diyeyim.
Şurada biri var.
Şehir çünkü şu an boşalıyor.
Araba yok mu ya burada? Araba vurduğumun arabası aşağı gitti değil mi? Onun arabası dışarıda. Araba yok.
Aşağıdan git, aşağıdan o yandan ağrı git.
Aynen sisle oynayacağız bu arada. Yapacak bir şey yok.
Yanlış yerden gidiyor.
O adam mı lan? Sen aşağı dedin şurası mı? Ta düz.
Sağdan sağdan. Sağ sağ.
Ama bak.
Hah, sarı işaret koymuşsun ya, bak orayı diyorum.
Hmm, şu taraf diyorsun. Ha tam oraya gideriz ya. Şu an hedefim orası zaten.
Tamam. Bisikleti bıraktın mı?
Ulan bisiklet var lan. <laughs> Helal be ta. Ama yok, bisiklete gerek yok. Aklıma gelse de almayacağım şu. Şu an bir sürü sisim var ya.
Bisikleti kur, sisleri geri al.
Böyle geçti artık ya. Ya ses etmeyeyim diyordum.
Of, çok güzel infolar veriyorum. Şehirde hala üç dört adam var bu arada. Yeni yeni boşalıyorlar o tarafa doğru.
Çok güzel. Burada biri mi var ya?
Oy.
Çok üzüldüm.
Öz-, ezerek öldürdü ha neredeyse.
Çok üzüldüm. Aynen bir canını bıraktı.
Ama soldakinden haberi yok.
Şuradan şura yükselirse mahvolduk bu arada, öyle söyleyeyim.
Soldaki kurtardı. Aa, bu da bunu bitirdi.
Olsun, görevini icra etti. <chuckles> Öcümüzü aldı.
Tamam, burada iki kişi, iki ya da üç kişi burada var.
Eyvah. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu bu, biliyor musunuz?
Bisikleti alacak.
Evet, o bisiklet oyunun kırılma anı olabilir ya. Sessiz ilerleyeyim dedim, yakalandım giderken dönüp bisikleti de alamadım.
Evdekinin çıkmasını bekle.
Şu taşa oynayacağız herhalde ya.
Sis bomban var mı?
Bir tane mermim var. Taşa mı gidiyor acaba? Oo, bu gelip oraya durursa onu vurmam gerekecek işte. Güzel. Güzel, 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 güzel. Bu dikkatini dağıttı.
Oy, dört x gene sprey mi geliyor?
Ulan onda da var termal, çok belli ya. <laughs> Bunda da var termal ya. <laughs> Evet.
Ya şimdi güzel sprey ama şeyin ritmi belli değil.
<laughs>
Nasıl olduğunu anlamadı rakip.
Rakibimin kafasını karıştıran bir sprey. <laughs> Yani düşünce güzel, uygulama rezalet şeklinde bir oyun çıkardık gibi geldi. <laughs> Allah Allah.
Ah be.
Ya o dürbünü keleşe takmasan bence sensin daha çok M yirmi dört. <laughs>
Ay.
Evet, son altı. Çağrı, Ender, Ivut.
Şey diyebilir miyiz?
Evet.
Hani o dürbünü taktın, sen gördün ama bütün chat kör oldu. <chuckles>
<laughs> Benim dışında herkes kör oldu.
Hayda.
Evet yani evet, üzücü ama komik ve gerçek. <laughs> Maalesef öyle oldu ya. Ender ve Vega harita var burada. Yani bence birbirleriyle karşılaşma ihtimalleri olmayabilir. Bak biri sağdan biri soldan giderse biri taştan biri şeyden çıkabilir ikisi de. Ivut. Ender'e bir kafa geldi. Canı az. Bakalım Ender buna ne diyecek? D B S'i var Ender'in.
Vega da dahil oldu.
Uf, o nasıl bomba? Şimdi Vega harita Ender'in önünden geçecek. Hadi bakayım Ender. Geri döndü.
Geçemedi.
<laughs>
<laughs> Gerisin geri. yüz seksen derece.
Oy, molotofa düştü bir de. Şimdi bunu duydu Ender.
Yo.
Ender'in kafası karıştı o kile. Ama bura net Ender'de, imkanı yok diyeyim. Öyle söyleyeyim size ya.
Enderman.
Ender.
Ama kendi de yanıyor.
Ender etrafa bakıyor biri daha var mı diye.
Yer mi?
Şöyle bir kesti.
Yeniden canlandırmayı unutmamıştır inşallah.
Aa, evet bakmıyor.
<laughs>
Ah be.
O ne lan dedi döndü.
Ah be.
<laughs> Ender resmen direkten döndü burada. Şimdi son rakibi. Şamp- şampiyonluğa giden yolda son bir rakibi var.
Derken.
Gör, gördüğü gibi.
Bu Ender'in işine yarar. Bu Ender'in işine yarar abi. Ender şu an rakibi yanına çekiyor bu stratejiyle bak.
Ama basmadı.
Ama basmadı kendini canlandırmaya.
Çok geç kaldı. İlk bassaydı olurdu da çok geç kaldı.
Bence kalkıp vursun. Ah be. Kill peşinde değilim ben dedi.
Direkt bassaydı tam Ender'in istediği pozisyondu bu arada. Ama olsun, güzel. Evet. Revolt yedi kill birincilik. Ender üç kill ikincilik. İnanılmaz bir D B S performansı. El Capone bir kill üçüncülük. Vega Harita beş kill dördüncülük. Ivut, Çağrı Ah be.
Sen orayı alabilirdin aslında ya.
Orayı kötü oynadım ben net. <laughs> Yani sana şöyle azıcık orada düzgün oynasam o tarafın çıkanı ben olurdum. O arka tarafın. Oranın çıkanı şey oldu değil mi? Revolt oldu.
Ben dedim çağrı çıktı oradan.
Çağrı mı çıktı? Lan birinciliğe de yanaşamadık.
Hmm.
<laughs> Evet. Medlex, Als Albay ve Riley. İlk on bu şekilde. Şöyle bakıyoruz.
Ben dedim o soldan öteki koşacak, sen de onu arkalayacağım falan. Sonra dört x'i şeye takınca keleşe dedim geçmiş olsun.
<laughs> Tamam. Önümüzdeki maçlara bakalım. Evet evet. Taha sattı bence de ya. O susturucuyu değiştirdi, bizim aklımıza girdi. Ee, oyunun kaderi o bana yerden aldırdın. Alev gizleyiciyle gitti bence de. Bak şimdi hatırladım.
Ama susturucuyla bir de dört x spreyi hayal bile edemiyorum.
<laughs> Aynen orada da belki şey olabilirdi ama sonuç olarak Taha'nın yüzünden diyebiliriz ya.